Evet, değerli can dostlar, Kutsal Türk Devleti'nde yine bir avlak alanındayız. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı Kızılırmak semalarındayız. Milli düzendeyiz. Ee, Kızılırmak semalarında on Kasım. Arkadaşlar, milli direniş birazdan başlayacak. Ee, Büyük Meydan Muharebesi Kızılırmak Trofe Kırım operasyonu kapsamında on gün on gece e, milli direniş e, sürecektir arkadaşlar. on Kasım itibariyle yeni avlak alanı, yeni mera, yeni mera derken eski gizli mekanımdır arkadaşlar. Ee, bu bağlamda arkadaşlar Kuvayi Milliye ruhuyla ne diyoruz? Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. Arkadaşlar bugün on Kasım matem günümüz. Kutsal Türk Devleti'nin kurucusu olan Hanlar Hanı, Oğuz topraklarının son kağanı Ulu Başbuğ Mustafa Kemal Atatürk'ün ölüm yıl dönümüdür. Bu bağlamda onu Ulu Başbuğ özlemle, minnetle, hasretle, saygıyla anıyoruz. Ruhu şad, makamı cennet olsun. Evet arkadaşlar, Gökbörü Kaybeyi çadırımız, e, düzenimiz, e, antibarikat yağmur sistemimiz an itibariyle devrede. Balta girmemiş ormandır arkadaşlar. E, bu arada bu mera. Bu merada çoğu insanlarımız farklı bölgelerinde belki birkaç insanımız av yapmıştır ama e, burası balta girmemiş bir ormandır. Kaybeyi çadır otağımız, düzenimiz yerinde. Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D ve A B ülkelerine karşı milli direnişteyiz. An itibariyle Gökbörü Kaybeyi çadırımızı kurduk, flamamızı kurduk. Arkadaşlar düzenimiz kurduk. Evet, ne diyoruz? Ee, sadece ölüler görür diyoruz arkadaşlar. An itibariyle arkadaşlar on gün on gece Kuvayi Milliye ruhuyla e, kayısı ağacı kütüklerim e, arkadaşlar olası bir harp durumunda milli e, lastiğimiz de devrede. Odunlarımız tamam. Evet, tabiat ananın vermiş olduğu güzelliklerden bir toplama yaptım arkadaşlar. Evet, milli düzenimiz an itibariyle yerinde.
Evet, bir misafirimiz de geldi, Hüseyin kardeşimiz. Ee, ileride görüyorsunuz arkadaşlar. Kutsal Türk Devleti'nin ee, koyun sürüsü. Gönlü güzel, yüreği mert Hüseyin kardeşimiz de masamıza iştirak etti.
Türk milletine selam olsun.
Eyvallah Hüseyin kardeşim.
Sağ ol abi.
Tüm Türkiye seni izliyor can kardeşim.
Sağ ol abi.
Eyvallah Hüseyin kardeşimiz de ee, Milli Türk Otağı'na misafir oldu. Evet arkadaşlar. Olası bir harp durumunda milli zobamızı, tenekeden geliştirdiğimiz zobamızı da kurduk. Milli düzen an itibariyle elektrik tesisatı, e, telefon şarj, tamamen ledimiz, geceye hazırlık tamamdır arkadaşlar. O, evet, tabiat anamızın bize verdiği nimetlerden de faydalandık. An itibariyle Kuvayi Milliye ruhuyla düşman devlet A B D'ye karşı arkadaşlar, bu alan çok güzide bir alandır. Henüz balta girmemiştir. Ee, çok nadir olabilir belki Cumhuriyet tarihinde bir iki tane civar köylerden veya bir e, sudak için e, arazi taramasına girenler belki keşfetmiş olabilir. Onun haricinde güzide bir ortamdır. Arkadaşlar, büyük taarruz milli mücadele Gülşehir Kızılırmak'a darmadağın etme noktasında arkadaşlar e, seferberlik ilan ettim an itibariyle. E, şu alanda da arkadaşlar yayın bölgesi var. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar hedefte Ergenekon on gün on gecelik e, bir sazan avında arkadaşlar şu bölgeye yayına bir milli süngü dayayacağız. Ee, Allah nasip ederse bir iki metrelik yayınımızı buradan çekeceğiz. Dediğim gibi arkadaşlar, e, son dönemlerde Gülşehir'e gelip gidenler oluyor. Lakin e, farkımız kalitededir. Son noktayı biz koyarız. E, şu mekana e, bu zamana kadar gelen giden de olmamıştır. Evet arkadaşlar, yayın bölgemiz. Bu bölgeye yayına atacağım. Milli süngüler şu ara gövdeden üç tane gökbörü katil mayınlar, geri kalanlar da sıralanıyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Kuvayi Milliye ruhuyla milli düzenimizi kurduk. Ee, tüm gönüldaşlara en derin saygı ve hürmetler. Olta suda olanlara da rast gelsin dileklerimizle, yaşasın kutsal Türk Devleti diyoruz. Evet arkadaşlar, milli düzenimizi an itibariyle kurduk. Alandan da bir görüntü sergileyelim.
Ee, tabii Gülşehir'e gelip Kızılırmak'ta üç beş balık alan arkadaşlarımız da var. Sıkıntı yok. Ee, onlara da selam olsun. Ee, bu mekanı da, da ömrü hayatlarında belki görmemişlerdir. Ee, güzide bir mekandır. Ee, balta girmemiş ormana e, bir ancak biz gireriz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sıkıntı yok. Bizde devlet sırrı yoktur arkadaşlar. Mülk Türk milletine aittir. Gülşehir, Kızılırmak semalarında milli direniş, milli operasyon süngüleri an itibariyle devrede. Henüz oltalarımı atmadım arkadaşlar. Görüyorsunuz. Gökbörü katil mayın. altmış sekiz atak Aksaray riglerimiz an itibariyle devrede. Evet arkadaşlar, birazdan yayının sonunda milli gülleleri atacağım. on gün on gece eksilerde dans etmek bizim işimiz arkadaşlar. O yüzden sıkıntı yok. Ee, Kuvayi Milliye ruhuyla tüm gönüldaşlarımıza en derin saygı ve hürmetlerimizi arz ederiz. Ee, bu bölgelerde av yapan arkadaşlar tabii e, e, ufaktan karşı bölgelerde üç beş parça bir şey almış olabilirler. Biz hedefimiz biraz farklıdır arkadaşlar. Klasman çalıştığımız için Büyük Taarruz Trofe Kırım Operasyonu kapsamında bir iki parça yayın. Ee, geçen ee, Yamula sürecinde Ergenekon on iki serisini noktalamıştık. on gün on gece Ergenekon elliyi noktalayacağız arkadaşlar. Yaşasın Kutsal Türk Devleti diyoruz. Ümitlerin bittiği yerde Türk'ün kudreti başlar. En derin saygı ve hürmetler.